Dün, bugün, yarın.
Kanalımızın haber sitesi zamanmekanmakinası.com hizmetinizde. Ziyaret etmeyi unutmayın.
Değerli izleyiciler, TV55 ekranlarına hoş geldiniz. 4 Mart 2024 günlerden pazartesi ve Üstadım Özcan Pehlivanoğlu ile ekran karşısındayız. Özcan Hoca İzmir'den bizi selamlayacak şimdi. Ben de Samsun'dan sizleri selamlıyorum. İzlemekte olduğunuz programda Süper Lig'i konuşacağız. Süper Lig'in 28. haftasının son dakikaları diyebiliriz. Son dakikaları derken Antalyaspor Gaziantep FK maçının 56. dakikası şu anda 1-0 Antalyaspor önde. Alanyaspor Trabzonspor karşısında 50. dakikayı 2-0'la önde tamamladı. Bugün oynanan bir diğer maçta da Adana Demirspor Karagümrük'ü 1-0'la geçerek önemli bir galibiyet aldı. Bunun dışında hafta sonu oynanan maçlar vardı. Beşiktaş Galatasaray derbisinden Sarı Kırmızılı takım 1-0 galip ayrıldı ve Fenerbahçe'de Hatayspor karşısında fazla zorlanmadan 2-0 galibiyeti buldu ve bu iki takım zaten zirvedeki yalnız yarışlarını devam ettiriyorlar. Arka sıralarda küme düşme hattındaki takımların arasındaki çekişme sürüyor. Samsunspor'da Başakşehirspor karşısında 1-0'lık bir yenilgiyle İstanbul deplasmanından mağlubiyetle evine döndü. Bütün bunları şimdi biz Özcan Hoca ile konuşacağız. Ben İzmir'e dönüyorum ve değerli üstadım Özcan Pehlivanoğlu'na yayınımıza hoş geldiniz diyorum.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum Akın Bey. Dünyanın neresinde olursa olsun bizi seyreden bütün seyircilerimizi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Bir kısmı bizi severek, sayarak, söylediklerimize itibar ederek bizi dinliyorlar, izliyorlar. Bir kısmı da bize kızarak, istemeden de olsa yine de ya bu adam ne söyleyecek diye bizi izliyorlar. Her ikisi de bizim için muteberdir seyredenlerimizin. Onun için bize kızanları da kızmayanları da sevenleri sayanları da buradan muhabbetle selamlıyor ve kucaklıyorum.
Hocam yani sizi daha fazla dinlesinler diye herhalde sakal da bırakmışsınız bugün.
Yok, cildimizde bir sorun var. O cildimizdeki sorun sebebiyle mecburen seyircimizin karşısına böyle çıkıyoruz. Artık bize biraz da böyle tahammül etsinler diyelim.
<laughs> Peki, geçmiş olsun. Biz de bizi izleyen herkesi tabii sevgiyle, saygıyla selamlıyoruz. Kanalımıza abone olmamış izleyiciler varsa abonelik çağrısında bulunuyoruz. Zamanmekanmakinesi.com sitesinden de bizi izleyebileceklerini değerli izleyicilerimize hatırlatıyoruz. Ve hocam şimdi Süper Lig'de tabii bir hafta daha geride kalmak üzere iki maç hariç, oynanmakta olan iki maç hariç 28. hafta tamamlandı diyebiliriz artık. Bu hafta sonu oynanan karşılaşmalarda tabii herkesin gözü Beşiktaş-Galatasaray maçındaydı. Bir derbi netice itibarıyla ve bu derbi karşılaşmasından sarı kırmızılı takım 1-0 galip ayrıldı. Fenerbahçe'de Hatayspor karşısında zorlanmadı. Bunun dışında işte Harada Göreli hakem tartışmaları, işte yine şey var, Yeni sezonun canlı yayın, naklen yayın ihalesinin neticelenmesi gibi bir süreç var. Kısaca gündemde tabii benim aklıma gelmemiş konular da olabilir. Ben sizden bir gündem taraması alarak programı başlatayım hocam.
Şimdi Akın Bey, benim öncelikle söylemek istediğim husus şu. Beşiktaş Galatasaray maçında da bunu gördük ama başka maçlarda da görüyoruz. TFF 1. Lig'de de görüyoruz. Çok tehlikeli bir yere gidiyor tribün hadisesi. Yani Beşiktaş tribünlerinin Kerem Demirbay gitti korner atmak üzere. Kerem Demirbay'a attıkları yabancı madde, yapılan küfürler, sloganlar falan. Bunlar hiç doğru şeyler değil. Yani Beşiktaş seyircisinin nezdinde söylüyorum ben bunu ama bu bütün takımlarımızın seyircilerine şamil edilebilecek bir olay. Şimdi ben bekliyorum tabii, ortada bir federasyon yok. Yani Türk futbolunun bu halde olmasının nedeni, kulüplerin bu halde olmasının nedeni Futbol Federasyonu. Yani yönetim yok yani. Anlatabiliyor muyum? Bakalım Beşiktaş seyircisine kaç maç ceza verecek? Sadece o bölgedeki seyirciye mi ceza verecek? Yoksa uzun soluklu seyirciyi cezalandırıp Beşiktaş tribünlerine verecek bir ceza ile tribünleri boş mu bırakacak Futbol Federasyonu? Bunun bir emsal olması lazım ya. Bir örnek olması lazım. Ama ne gezer? Futbol Federasyonu'nda çifte standart var falan diyorlar ya. Yok. Yüzü geçen standart var. Her şey farklı yani. Takımına göre, adamına göre vesaire muhabbet. Mutlaka bu seyircinin ıslah edilmesi lazım. Taraftarın ıslah edilmesi lazım. Beşiktaş taraftarının da Galatasaray, Fenerbahçe taraftarının ıslah edilmesi lazım. Ama kardeşim şimdi ıslah etmek için bir duruş sergilemek lazım. Şimdi maçtan sonra Galatasaray'ın resmi Twitter şeyinden Fenerbahçe salıncağına binmiş, kanadı kırılmış bir kartal görseli paylaşılıyor. Beşiktaşlılar da hop oturuyorlar, hop kalkıyorlar. Ya kardeşim bunu taraftar olarak ben paylaşabilirim, sen paylaşabilirsin. Tribündeki herhangi bir kişi paylaşabilir ama kulübün resmi Twitter sitesinden bunu yapamazsın ya. Ezeli ve ebedi rakibine karşı bunu yapamazsın ya. Hiçbir futbol kulübüne karşı yapamazsın ya. Arkadaş, Galatasaray camiası Galatasaray Lisesi'ne dayanır. Galatasaray Lisesi ekol demektir, fikir demektir, eğitim demektir, lisan bilgisi demektir, uluslararası evrensel bir güce sahiptir, yere sahiptir falan filan fıstık. Yani nezaket, kibarlık. Türkiye onlardan öğrenmiştir havasındadırlar yani nezaketi, kibarlığı. Bu mu sizin nezaketiniz ve kibarlığınız? Çünkü Galatasaray Kulübü sırtını, arkasını Galatasaray Lisesi'ne dayamıştır. Olmaz arkadaşlar ya. Şimdi biz Tribündeki taraftarların düzgün bir şekilde davranmasını istiyor ve bekliyorsak aynı şeyi kulüpleri yöneten insanlardan da beklemek hakkımız. Her şeyin bir edep sınırı var, haya sınırı var. Olmaz böyle bir şey. Birinci husus bu. Bakalım Futbol Federasyonu bu konu hakkında ne karar verebilecek? İkinci husus, futbolcular hakemlere hakaret ediyorlar, küfür ediyorlar. Bak ağız okuması yapsınlar. İsimlerini vermeyeceğim şimdi, o futbolculara hedef göstermeyeceğim. Futbolcular hakemlere hakaret ediyorlar, küfür ediyorlar. Ana avratta sövenler var. Ben ekranda izliyorum. Yani ağzını okuma uzmanı olmasam da ne dediği bariz bir şekilde anlaşılıyor. Hakemler aciz. Hakemler korkutulmuş. Hakemler sindirilmiş. Çünkü bu konuda Türkiye'de ilk tepkiyi veren hakemlerden bir tanesi benim. Galatasaraylı Prekazi bir Galatasaray Beşiktaş maçında bana küfredince çektim bayrağı. Çağırdım Erman Toroğlu'nu. Erman Toroğlu'nun memorandum, maçtan önceki memorandumda konuştuk. Eğer bir oyuncu size hakaret ediyorsa bana sadece göstereceğim kartın rengini söyleyin demişti. Dedim küfür etti. Tak dedi, Prekazi'yi oyundan attı. Ama ne oldu? Ben bana küfreden Prekazi'yi oyundan attırdığım için 6 ay maça çıkamadım. Bana millet dedi ki sen enayi misin ya? Yani adam, ben kuralı uyguluyorum. Bana enayi misin diye insanlar laf söylüyorlar ya. Şimdi çok enteresan bir şekilde hakemler sindirilmiş, korkutulmuş, bastırılmış durumda. Hele ki böyle Futbol Federasyonu'nun maaşlı çalışanı haline geldikten sonra. Şimdi peki siz nasıl önleyeceksiniz bu futbolcuların hakemlere hakaret etmesini ve küfür etmesini? O futbolcuları cezalandırarak. Ama sizde o güç yok kardeşim. Başka bir şey yok da güç diyorum yani, anlatabiliyor muyum? Anlayan anlasın artık ne olmadığını yani. Yok sizde böyle bir güç. Şimdi biz seyircilerin küfürünü, seyircilerin sahaya yabancı madde atması. Bir defa bunlar stada nasıl sokuluyorlar ya? Çakmak vesaire. Nasıl sokuluyorlar bunlar? Demek ki bir güvenlik sorunu da var. Şimdi ben yaparım, ceza da almam. Türkiye'de zaten biliyorsun genel anlamda böyle. Hukukta bu hale düştü yani. Ya giderim, adam vururum, yatarım birkaç sene çıkarım. Adam öldürürüm, çıkarım. Kadını öldürürüm, çıkarım. Denetimli serbestlik falan. Sulandırdılar. Light hukuk, light ceza var.
Tamam. Bu sulan, şimdi bu futbola da yansıyor. Seyirci ne halt yaparsa yapsın cezası yok bunun. Göreceğiz bakalım. Beşiktaş tribünlerine ne ceza verecek? Ben şahsen merak ediyorum. Futbolcuları da merak ediyorum ya. Bu futbolcularla ilgili hakemler hiçbir rapor tutmuyorlar biliyor musunuz? O futbolculardan yedikleri hakaret, küfür futbolcuların yanına kalıyor. Devam ediyorlar. Bu böyle olmaz. Şimdi Futbol Federasyonu'nda canlı yayın ihalesinin yeniden yayıncı kuruluşa kaldığını okuduk. Demek ki KDV ile beraber 200 milyon doların üstü ama KDV'siz fiyatı 182 milyon dolar. Türk futbolunun değeri bu demek. Marka değeri bu demek. Takımlar buna razıysa, çünkü kulüpler yönetiyor bu Futbol Federasyonu. Çünkü Futbol Federasyonu kulüpler buna razı olmasaydı kabul edemezdi. Demek ki razı. Kabul ediyorlar. Demek ki Türk futbolunun marka değeri 182 milyon dolar. Peki bu canlı yayın gelirleri kulüpleri ayakta tutmaya yeter mi? Yetmez. Yetmeyeceğini de göreceğiz. Nereden bulacak kulüpler bu parayı yaşamak için? Ben onu da şahsen merak ediyorum yani. Çünkü kulüplerin yönetimi iyi olmazsa kulüpler batar. Batıyorlar nitekim de görüyoruz yani. Ama Kasımpaşa gibi akıllı bir yönetim var. Başarılı bir iş adamı var. Kulübün sahibi. Kasımpaşa AŞ'nin sahibi Turgay Ciner. İngiltere'de yaşıyor ama burada yaşamıyor. Londra'da yaşıyor. O 5,5 milyon dolara takım kuruyor. O para var zaten. Geliyor o para gelirlerden yani. İdare ediyor. Ama her takım, her kulüp Turgay Ciner gibi başarılı bir yöneticiye sahip olamayabilir. Benim Türk futbolunda gördüğüm hususlar bunlar. Türk futbolu iyiye gitmiyor. Yani altyapılar bazında, futbolcu yetiştirme bazında, ondan sonra işte seyirci bazında, taraftar bazında, borç alacak ilişkisi bazında iyiye gitmiyor. Ne yapıyoruz biz şimdi? Almanya'da altyapıda yetişmiş Kenan Yıldız'ı Juventus'a gitti. Oradan A milli takım formasını giydiriyoruz. Şimdi de Can Uzun'u bulduk. <laughs> Can Uzun'a da o da ben Türk milli takımını tercih ediyorum. Çünkü onlar yani Avrupa'da yaşasalar da, Alman vatandaşı olsalar da, Almanya'da altyapılardan yetişseler de, Alman takımlarında top oynasalar da ben biliyorum gönülleri tıp tıp Türkiye için atar. Nereden bileceksin diye soracaksın. Ben 2 yıl Almanya'da yaşadığım için oradaki Türk toplumunun genelinin meseleye nasıl baktığını bilirim. Bazıları da bana kızıyor. Ben söylemek zorunda kalıyorum. Sen kardeşim bu kadar çok şeyi nereden biliyorsun falan diye. Ya kardeşim işte yaşadık orada yani gördük, o insanlarla birlikte beraber olduk. Yani bir de 2 yılla ibaret kalmadı. Her yıl oralara gittik geldik falan filan fıstık. Onun için Türk futbolu mateessüf, bu lafı sevmem ama mateessüf sırtını Almanya'daki altyapılara dayamış vaziyette. Yani koskoca 85 milyonluk ülkede bu Suriyelilerden falan da Iraklılardan, Afganlılardan da topçu çıkmıyor herhalde. Vatandaşlık verip duruyoruz onlara. Herhalde içlerindeki yıldız olacak topçu yok yani. Hadi bizden çıkmıyor da bu yani buraya getirip yığdıkları 10 milyon sığınmacıdan da topçu çıkmıyorsa vay halimize yani. Çünkü bak bizimkiler oraya gitmişler çalışmak için. Onlardan ne kadar futbolcu çıkartmış <laughs> Almanlar yani. Demek ki sorun bizim ülkemizden kaynaklanıyor yani. Futbolcu çıkartamamamız, altyapıdan iyi oyuncular çıkartamamamız bizden kaynaklanıyor. Şimdi bu Türk futbolunun gündemine bu şekilde bakıyorum. Yani önemli gördüğüm hususlar bunlar bu haftanın içinde. Gelelim maça. Yani Beşiktaş 1. dakika 29. saniyede, yani 2. dakikanın içerisinde bir gol yiyor. Bunu uzatmalarla beraber 90-100 dakika çıkartamıyor. Kendi saha ve seyircisinin önünde Beşiktaş kuruluşunun 121. yılını kutluyor o maçta. Maçtan önce müthiş bir koreografi var. Beşiktaş taraftar gelmiş, sahayı doldurmuş. Takımını destekliyor, coşkulu bir oyun bekliyor. Ama birinci dakika, 1 dakika 29. saniyede yediği golü 90 küsur dakika çıkartamıyor uzatmalarla beraber. Neden? Kalite farkı yüzünden. Yani Galatasaray'la Beşiktaş'ı tarttığın zaman Galatasaray takımı çok kaliteli bir takım. Beşiktaş takımında bu kalite yok. Bunu sezon başında da söyledik biliyorsun yani. Koley diye oyundan atılıyor. Yani arkadaş ya böyle bir defans oyuncusu olmaz. Yani sırıtıyor adam ya. Ben bunu sezon başında söyledim. Nereden bulmuşlar bu stoperleri dedim. Hatırlayan var mı bilmiyorum yani şimdi. Çünkü biz akşam yediğimizi unutan bir toplumuz ama biz bunu söyledik, bu stoperleri nerede bulmuş diye.
Ben hatırlıyorum.
İşte bu maçta gene yanılmadık. Beşiktaş'ın orta sahadaki transferi de eskiden iyi futbolcu olabilir ama şu an için o kendi kalesine gol atan El Musrati, kendi kalesine gol atan oyuncu da yani eskiden belki yıldızı olabilir yani ama şimdiki durumu işler acısı. Şimdi de Semih açısından bir şey söyleyeceğim. Semih, bak şimdi bu maçlar işte en kritik maçlardır. Şimdi bu maçlarda yıldız oyuncu olur. Bu maçlara ağırlığını koyarsa, kendini gösterirsen yıldız oyuncu olursun. Semih silindi bu maçta. Çok etkisizdi. Nefes aldırmadılar ona.
Ben buradan Semih'e sesleniyorum. Kardeşim, sıra maçların yıldızı olmaktansa, tamam mı? Böyle final niteliğini taşıyan derbi adına derbi denilen müsabakaların yıldızı ol diye ona bir abisi olarak buradan tavsiyede bulunmak isterim. Bir de Beşiktaş'ın bana göre para sorunu var. Yani yönetim sorunu var, organizasyon sorunu var, koordinasyon sorunu var, bir de para sorunu var. Takımın iki tane sözleşme yenilemesi gereken oyuncusu çok mutsuz. Biri Salih Uçan, zaten bu hafta yoktu. Diğeri de Cenk Tosun. Ya kardeşim, ya bunlar istediği paraları verin ya da bunlara deyin ki güle güle. Bak Mart ayı geldi. Bu topçular gönülsüz oynuyor, isteksiz oynuyor. Tamam. Böyle bir yönetim olmaz. Diyebilirsiniz arkadaşlara. Arkadaşlar biz sizde sözleşme yenilemiyoruz. İstediğiniz paraları veremeyebiliriz. Veremeyiz. Hadi güle güle. Bunu da demiyorlar. Bana göre Santos Beşiktaş'ın teknik adamı değil. Yani bunu şimdi bu Galatasaray maçının skoruna bakarak, mağlubiyetine bakarak, Galatasaray karşısındaki alınan mağlubiyete bakarak da söylemiyorum. Biliyorsun Santos geldiğinde de Türkiye'ye böyle çok ünlü teknik adamlar geldiğini, hatta milli takımlarla başarılı olmuş teknik adamlar geldiğini. Bakın şimdi milli takım çalıştırıcılığı ayrı bir şey. Kulüp çalıştırıcılığı ayrı bir şey. Kulüplerin beklentileri var. Milli takımlarda da ülkelerin beklentileri var. Şimdi Santos milli takımların başında Yunanistan'la ve Portekiz'le başarılı olmuş olabilir. Ama bu Beşiktaş'la olacağı anlamına gelmiyor. Ve Santos 69 yaşında. Yani emekliliğine ramak kala Türkiye'de gelip Beşiktaş'ı çalıştırıyor. Beşiktaş zaten sorunlar yaşıyor. Yani onun için Beşiktaş'ın teknik adam konusunda da sıkıntılarının olduğunu ve bu sıkıntının da ilerideki zaman diliminde daha da büyüyeceğini düşünüyorum. Şimdi Galatasaray'a bakıyorsunuz. Karagümrük'e 2-0 yenilmiş. Çok kötü bir futbol. Ama hemen bir neşter. Zaha ve Tete yok. Oliveira kadro dışı. Hemen bir neşter vuruyor. Gerçekten Oliveira bu sene çok mutsuz. Gitseydi keşke. Ve Karagümrük maçından sonra koridorlarda bağırış çağırış, Okan Buruk'la tartışma, kadro dışı. Çok doğru tespit. Tete olmuyor kardeşim. Zaha bu takımdan büyük görüyor kendini. Bu ülkeden büyük görüyor. Hadi lan orada. Sana Galatasaray Kulübü bu kadar para veriyor. Türk seyircisi seni seyretsin. Galatasaray seyircisi seni seyretsin. Allah vergisi yeteneklerin var. Değil mi? Oynadığın zaman oynuyorsun. İsteksizlik var Zaha. Hakim Ziyech konusu işte hiç söyleme yani. Felaket. Galatasaray çok önemli yıldızlar aldı. Tete geldiğinde yıldızdı. Zaha geldiğinde yıldızdı. Hakim Ziyech geldiğinde yıldızdı. Galatasaray bunlardan maalesef verim alamadı.
Ve hem Avrupa'dan elendi hem Türkiye Kupası'ndan elendi. Ve şimdi tedbir alınca Okan Buruk oyuncu tercihlerinde, kadro tercihlerinde de sıkı bir tedbir alınca, bir kararlılık ortaya koyunca Galatasaray takımı maçı kazandı. Kolay değildir. 1. Dakika 29. saniyede 1 dakika 29. saniyede gol buluyorsun ve bu golü bütün maç boyunca koruyorsun. Bu çok önemli. Karşında yani kalite farkı da olsa Türkiye'nin en büyük kulüplerinden bir tanesi olan Beşiktaş'ın takımı var. O açıdan Galatasaray'ı aldığı bu galibiyet nedeniyle kutluyorum ve çok önemli bir galibiyet. Mesela Fenerbahçe ile olan mücadelesinde Galatasaray nerede takılır diye düşünseniz Beşiktaş karşısında takılır derdiniz. Beşiktaş karşısında puan kaybına uğrar derdiniz. Şimdi Galatasaray o puan kaybını hesaplandı. Puan kaybının hesaplandı bu hafta hem de deplasmanda bir derbi müsabakasında rakibini geçerek altın değerinde bir 3 puan aldı. Ve böyle görmek lazım olayı. Ve rakibinden 2 puan farkla liderliğini sürdürüyor. Tabii yani Galatasaray takımı kumaş olarak Beşiktaş'tan farklıydı. O sebeple kazandı. Ama maçın bana göre kısaca özeti bu. Beşiktaş sıkıntılar yaşamaya devam edecek. Bunu da görüyoruz yani. Tabii Beşiktaş bu sıkıntıları belki bu sene nasıl atlatabilir? Yani onda Türkiye Kupası'nı kazanarak. Yani Türkiye Kupası Beşiktaş için bir teselli olabilir. Herhalde Ankaragücü'yle oynayacaklar yanılmıyorsam yarı finalde. Ancak öyle telafi edebilir. Ama tabii o da garanti değil yani. Bu kupa maçlarında da ne olacağı belirsiz. Ama Beşiktaş'ı bence daha hala kadro yapılanmasının oluştuğunu görmüyorum. Ve bu ekonomik şartlarda Beşiktaş'ın içinde bulunduğu bu maddi sıkıntıda, Türkiye'nin de ekonomik krizi var tabii. Beşiktaş'ın bunu yani Fenerbahçe'yi ve Galatasaray'ı kadro kalitesi açısından nasıl yakalayabileceğini de ben şu an bilemiyorum yani. İnşallah yakalar, yoksa yakalamazsa yine ligdeki mücadele Fenerbahçe Galatasaray arasında devam eder. Tabii bu sene enteresan bir şey de var. Fenerbahçe'de Ali Koç da bu sene bırakıyor başkanlığı. Fenerbahçe ondan sonra yani başkan bulur tabii de Ali Koç'u arar mı aramaz mı? Böyle kadrolar kurabilir mi? Düşün yani. Sağdan ıslıklanarak çıkan Cengiz Ünder'e bile bonservisine 15 milyon euro ödediler. Yani bu paralar böyle havadan gelmiyor yani. Onun için Beşiktaş'ın bu sıkıntılardan kurtulmasının biraz zaman alacağını, süre alacağını şahsen düşünüyorum, değerlendiriyorum. Şimdi sen ondan sonra da Fenerbahçe Hatay maçını soracaksın herhalde.
Evet. Evet.
Evet. Bakın biz bir şey daha söyledik bu programda. Dedik ki Okan Buruk da İsmail Kartal da bu işi kaldıramıyorlar.
Bu kadroları yönetemiyorlar dedik. Doğru mu? Sıkıntılı dedik.
Evet dediniz.
Ve ne oldu o hafta? Fenerbahçe Ankara Gücü'ne 3-0 gibi net bir skorla yenildi. Türkiye Kupası'ndan elendi. O Galatasaray kupayı da alır artık. Diğer Karagümrük kolay geçer dediğimizde de Karagümrük gitti Galatasaray'ı 2-0 yendi. Doğru mu? Yönetemiyorlar kardeşim. Bak ama OKAN Buruk İsmail Kartal'dan daha iyi. Onun için OKAN Buruk geçen sene şampiyon oldu. Bu sene lig liderliğini aldı. Yürütüyor yani iş. Şimdi Fenerbahçe takımı farkında mısınız bilmiyorum, yoruldu. Yani sahada performansı düştü Fenerbahçe takımı. Şimdi bu takımın yorulacağını, hangi haftalarda yorulacağını ve bunun nasıl tolere edilebileceğini teknik adamın düşünmesi lazım. Görmesi ve düşünmesi lazım. İsmail Kartal göremiyor. Bence düşünemiyor. Bakın Fenerbahçe takımı Hatay'ı yenmesine rağmen şunu söylüyorum. Her geçen gün düşüyor. Düşüyor. Yoruldu Fenerbahçe takımı. Yani çok kulvarda koşmaktan dolayı yoruldu. Ve bazı oyuncuların da yaşı da var tabii. Yoruldu. Ve şimdi göreceksiniz Avrupa kupalarından elenecek Fenerbahçe. Ligde de takılacak. Galatasaray takılmayabilir. Ama Fenerbahçe takılacak. Düştü çünkü oyunu düştü. Ki Hatayspor çok kolay bir rakip. Stadın 4'te 3'ünden, spikerin ifadesi, seyrediyoruz zaten maçı. Stadın 4'te 3'ünden fazlası Fenerbahçe taraftarı. Mersin Çukurova bölgesi Fenerbahçe'yi bağrına basmış. Fenerbahçe oraya geliyor. Akmış bütün Fenerbahçeliler gitmişler. Nasıl verdilerse biletleri stadı doldurmuşlar. Ama ben de fazla irdelemiyorum. Çünkü Hatayspor bizim gönlümüzün takımı. Geçtiğimiz sene yaşanan depremden sonra Mersin'de oynuyor maçlarını. Bir gelire de ihtiyacı var. Tribünlerin dolması inşallah Hatayspor'un kasasını biraz doldurmuştur diye ümit ediyorum. Öyle düşünmek istiyorum daha doğrusu. Ama Fenerbahçe takımı yorulmuş. Fenerbahçe takımı düşüşte. Buna nasıl çare bulacak? Buna İsmail Kartal çare bulacak. Bana göre bu düşüşü önceden öngörmesi ve buna göre tedbir alması lazım. Maalesef Fenerbahçe takımının bazı oyuncuları var. Mesela bunlar kim? Dzeko var. Özellikle Tadic var. Yani Tadic oynamazsa, bakın Fred'i söylüyorlar ya, bana göre en az Tadic. Tadic ondan daha da önemli futbolcu. Bütün oyun kurgusu Tadic'in üzerinde. Yani Tadic sakatlansa, Tadic ceza alsa, Tadic'e kademeli olarak iki kişiyle, üç kişiyle baskı yapabilse rakip takımlar, Tadic oyundan düşerse Fenerbahçe de oyundan düşer. Çünkü bütün topları, pasları, atak organizasyonlarını Tadic üzerinden yapıyor. İkinci önemli adam da yani Fred yokken Ferdi Kadıoğlu.
Ya ama genelde baktığımızda Fenerbahçe takımında bir problem var, bir düşüş var. Mesela Becao'yu kendisi değişiklik istiyor. Sakatlıktan dönen Becao'yu bu kadar uzun süre maçta tutmasına gerek yok. Becao'yla başlamasına gerek yok. Becao'yu sonradan oyuna alabilir. Tamam mı? Maç kondisyonu kazandırmak açısından ihtiyacı var Becao'ya önümüzdeki haftalarda, kabul ediyorum. Ama yanlışlar, yanlışlar, yanlışlar yani. Yani Fenerbahçe'nin işi zor. Fenerbahçe yoruldu. Fenerbahçe bir mağlubiyet daha alırsa veya bir puan kaybına daha uğrarsa iyice moral motivasyonunu kaybedebilir. Şimdi önünde çok sıkıntılı bence. Yani mental oyuncuların mental durumunu, moral motivasyonunu etkileyecek bir Belçika takımıyla Avrupa Kupası maçına çıkacaklar. Orada alınacak üst üste iki mağlubiyet Fenerbahçe'nin moralini iyice bozar. Ben mesela Fenerbahçe'nin bu temposuyla, oyuncuların bu fiziksel haliyle o maçlardan başarılı sonuç alabileceğini düşünmüyorum. Onun için yani böyle büyük yatırım yapmış bir takım nasıl bu halde olur diye sorduğunuzda bu çalıştırıcıdan kaynaklanıyor diye söylerim. Yani bir sorumlu arıyorsak, bir suçlu <laughs> arıyorsak çalıştırıcıdır diye düşünüyorum. Çünkü beden dilinden de kulübede yani rahat olmadığını görüyorum şeyin yani. İsmail Kartal'ın rahat olmadığını görüyorum. Bence o da stresine yeniliyor. Yenildi. Yani yeniliyor demeyelim de geçmiş zaman kullanalım. Diyekini kullanalım. Yenildi diye düşünüyorum. Fenerbahçe'yi de zorlu bir süreç bekliyor. Ben 3-4 hafta önce böyle giderse bu ligin şampiyonu Galatasaray olur demiştim hatırlıyorsanız. Yine aynı şeyi düşünüyorum. Bu haftaki oynanan maçlar ve takımların durumu bana yine bunu düşündürttü.
Evet hocam, teşekkür ediyorum. Şampiyonluk mücadelesi bu şekilde devam ediyor.
Dün, bugün, yarın.
Kanalımızın haber sitesi zamanmekanmakinesi.com hizmetinizde. Ziyaret etmeyi unutmayın.
Yeni Akım Medya.